Olmamış. İşte bunların hepsi olurken hep aynı duran neymiş kardeşim?
Neymiş abi?
Benim bu kameranın başında hep oturuyor olmamış.
Ah be abi.
Maga be.
Ananı... Ah! Ah, taşaklarım yandı!
Ne oluyor?
Taşaklarım yandı!
<laughs>
Ah! Ananı sikeyim!
Gülme, gülmememiz lazım galiba.
Ah!
Dur.
Ya of!
Küpe büyü mü yaptın? Ne yaptın?
Abla dur. Ben buna gülersem falan <laughs> kökten gidebilir.
Gülme.
Ay. Bu arada şaka yapmıyorum.
Biri ambulans yollasın. Sikit aşağı yandı adamın. Niye bakıyorsun?
<laughs>
Gülmememiz lazım.
Biri aradı mı?
Burçay dur Burçay.
Oğlum
Adam yandı.
Üstünü değiştir üstünü.
gülüyorsunuz da bayağı bayağı yandım bu arada.
Git duşa git.
Oğlum üstünü değiştir git git.
Tamam o zaman. <laughs> Allah Allah dur. Ya şu an yandım yani. Geçti o.
Sen öyle bekleme, git soğuk su tut.
Su tut su.
Su tut abi, aynen su tut.
Git git üstünü değiştir.
Git su tut abi.
Git duş.
Bu arada şaka yapmıyorum.
Biri ambulans yollasın. Sikit aşağı yandı adamın. Niye bakıyorsun?
<laughs>
Biri aradı mı?
Burçay dur Burçay.
Oğlum
Adam yandı.
Üstünü değiştir üstünü.
gülüyorsunuz da bayağı bayağı yandım bu arada.
Git duşa git.
Oğlum üstünü değiştir git git.
Tamam o zaman. <laughs> Allah Allah dur. Ya şu an yandım yani. Geçti o.
Sen öyle bekleme, git soğuk su tut.
Su tut su.
Su tut abi, aynen su tut.
Git git üstünü değiştir.
Git su tut abi.
Git duşa.
Luka gitsene.
Hala duruyor ya.
Harbiden. Ne damacanayla mı dökecek?
Ya girsin duşa duş. Allah Allah.
Suyu aldı götürdü oğlum yanına bidonu.
Ya bu çocuk gerçekten bazen bir değişik ya.
Biri yoğurt sür yazmış ya.
Salça sürsün. <laughs>
<laughs>
Buzluğa saldırıyor değil mi abi?
Biri yalayım mı abi yazdı, sen onu görmedin.
İyi de ıslak ıslak mı oturacaksın?
Ulan ne yaptı acaba? Şişeye oturmuş olabilir belki.
Bak.
Yok geldi de.
Tam bardak. Full. Hepsi üstüme döküldü.
Oha.
Ne o, kahve mi döküldü?
Bir de kahveydi. Islak ıslak oturma üstünü değiştir.
Full. Hepsi üstüme döküldü.
Oha.
Ne o, kahve mi döküldü?
Bir de kahveydi. Islak ıslak oturma üstünü değiştir.
Ne yapacağım? Bile de.
Önce gideceğim üstünü değiştireceğim.
Ya üstüm boş ver şimdi. Yandım o acımıyor şu an yani. Taşağım yerde zaten.
Koltuğu değiştir. Yerleri sil. Viledayla.
Bir de tutmazsan belki onun acısı sonradan çıkabilir abi gibi bir his var içimde ama.
Yok ya, yansa çok kötü yansa duramaz şu an. Tecrübeyle sabit.
Gene de ıslak ıslak oturmasın ya.
Su çalsın geçer ya.
Çoraba bak. Bacaklarımın içi şu an bitti bu arada. Ya, harbiden bitti. Ama acı seviyorum.
Aa size canlı yayında House Flipper amına koyayım.
Neyi, neyi açık seviyormuş?
Ne güzel dönüyor lan o.
Ha.
Yüpe.
Efendim.
Kategoriyi hot tub yapsana.
Hallediyorum.
Çok yanıyor canım lan. Bacak içlerim çok acıyor. Bacak içlerime çok döküldü.
2 dakika bir git duşta da bir su tut belden aşağına, üstünü değiştir gel.
Halledeceğim. Panik yok. Oğlum ben çocukken benim başımdan aşağı çaydanlık döküldü lan. Ben aylarca tedavi gördüm.
Ay,
Alışız kardeş.
Oy. Allah korusun.
Vallahi çok kötüydü ya.
En korktuğum şey.
Annem hep anlatır yani o tedavi sürecindeki canının yanma aşamalarını hiç unutamıyorum der hep.
Ya çocuk için ayrı bir travma, aile ebeveynler için ayrı bir travma. Çok fena bir şey ya.
bir de yanık çok kötü ya.
Çok kötü. Bir de o deriyi eskitip böyle ağda yöntemiyle deriyi yeniliyorlarmış.
Ay,
Kabaran deriyi ağdayla mı ne alıyormuş böyle bir ameliyat.
Oy.
Öyle bir şey yaptılar bana. Ama izimiz hiç kalmadı ya. İz yok hiç, anlamadım.
o şey işte aldılarsa öyle aldı dediğin şey. Mesela annemin de bacağına döküldü. Annemin hala yanık izi var. Bacağının bir tanesi komple yanık.
Ama mesela benim amcamın falan da hep elleri yanıktır. Hep beyaz beyazdır böyle bütün kolları, elleri.
Hmm.
O da evde şey yangını çıkıyor. Yılbaşı ağacı alev alıyor. Onu plastik hep
Ay.
Çok kötü yapışır o ya.
Oo.
eline yapışıyor. Bütün koluna, eline, her yerine yapışıyor.
Bir de o plastik yeri hiç çıkmıyor ya yapıştıktan sonra.
Çok kötü. Onun aynısını şekerde yaşamıştım ben.
Ya
Şeker yakıp elimle şey yapmıştım.
of, şeker de çok fena olur.
O çok çok kötü.
Ne yaptı şekerim?
Şöyle diyeyim sana, o kadar anlıyorum ki böyle adam yani o acıyı çocuklarına bir şey olmasın, evine bir şey olmasın diye o acıyı yaşıyor ya.
Ağda mı yaptı?
Travma değil travma. Pardon travma. Özür dilerim kardeşim. Bir kere 1,5 yaşında Tuki bizim çelik kapıya parmakları o arka açılıp kapanan yani açtığın kısım değil de ters tarafı var ya orada parmakları kalmıştı.
Hı. Arka kısmı. Oo. Hı.
Ama çocukların hani böyle daha elastik oluyor herhalde kemik. Yani senin benim parmağımız kalsa kırılır orada paramparça olur büyük ihtimal. Hiçbir şey olmadı. Ama çok ağlamıştı. Böyle kıpkırmızı oldu falan.
Olsun kıyamam ya.
Ben Nezahete dedim ki sen al çocuğu götür. Ben gelmeyeceğim dedim. Giyinmiştim ha, her şey üzerimdeydi. Tamam dedi, aldı gitti bu. Girdim eve. Arka odaya geçtim. Bağıra bağıra yarım saat ağladım. O hali gördüğüm için.
Kıyamam ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Yani harbiden orada çocuğun parmakları kalacağına senin kolun kopsun yani o derece bir şey.
Babalık babalık öyle bir şey demek.
Ya analık da babalık da öyle bir şey yani. Evlat ayrı bir şey. Sen şimdi orayı temizliyorsun ya. Yarın bir daha bir gözden geçir. Klavyeye falan geldi mi la? Beni duyuyor musun?
Oğlum bak hiç masaya gelmedi. Masaya çarpıp direkt üstüme döküldü ya.
Ha, komple yere.
Klavyede falan hiçbir şey yok. Direkt üstüme döküldü.
O sekiyor böyle masanın altına falan sıvaşıyor. Yarın bir yani yayından sonra bir gözden geçirmezsen ki de bir eline gözüne takılır bir yerlerde. İyice temizle orayı yayın sonrasında da.
Koltuğu değiştirdin mi abi?
Yok şey sildim.
O sildi de ben hala üstünü değiştirmen taraftarıyım. Islak ıslak oturma.
Değiştireceğim, sırılsıklam zaten. Bir de bakmam lazım harbiden yani. Şu an işin soğukluğundan anlamıyorum ama bacaklarım çok acıdı ya, iç bacaklarım.
Sen o bacaklarına falan bir iki dakika su tut.
Yayındayım ya, dur.
Ya sen bak oyalanıyorsun ya.
Dur. Heh.
İlk yapman gereken su tutmak hacı.
Su tutmak evet.
Yani
Tamam canım, o şeyden aldım döktüm.
Koltuğu değiştirdin mi abi?
Yok şey sildim.
O sildi de ben hala üstünü değiştirmen taraftarıyım. Islak ıslak oturma.
Değiştireceğim, sırılsıklam zaten. Bir de bakmam lazım harbiden yani. Şu an işin soğukluğundan anlamıyorum ama bacaklarım çok acıdı ya, iç bacaklarım.
Sen o bacaklarına falan bir iki dakika su tut.
Yayındayım ya, dur.
ya sen bak oyalanıyorsun ya.
Dur. Heh.
İlk yapman gereken su tutmak hacı.
Su tutmak evet.
Yani
Tamam canım, o şeyden aldım döktüm.
şey.
<laughs> Bir dolu aldı götürdü ya.
An itibariyle duymuyor.
Hı, çıktı mı? Ben görmedim merdivenden çıktığını.
Çıktı çıktı.
Ha.
Taşakları kötü oldu ya.
Silmeden falan önce oraları bir gitseydi aslında direkt. Hani aileydik biz de bakalım. <laughs>
O chatte gerçek söylemek istedikleri şimdi söylüyor. <laughs> Oğlum zaten siz duymuyordu ki.
Ne diyorlar?
Hı?
Şey
Hani
Ne diyorlar?
demişler abi, hani aileydik biz de göreydik dediler de.
aileydik burada değiştiriyorlar.
Ha. Tuğkan için sorun yok arkadaşlar, gösterir. Ben her evine gittiğimde gösteriyor. O sıkıntı yok onun için de yasak.
İbrahim amca gelmiş. Silvardım vardı evde, onu sürdürmüş.
Bir kurallar engelli. Yoksa dallaşa yayın.
Baba işte baba.
<laughs>
Ne diyor bak.
<laughs>
Burçay ya.
Ne oldu lan, neye güldünüz?
Bir şey döküldü, bir şey yandı mı? Ne oldu?
Bir şey yok ya.
Kan yandı.
Bir şey döküldü, birden çok şey yandı kanka.
Ne oldu?
<laughs>
Kahveyi döktüm ya.
İbrahim amca geldi. Şu an bir
Geçmiş olsun.
Aa baba hoş geldin ya.
krem söyledi, evde varmış sür dedi.
Ne?
Evde silverdim varmış abi, onu sürecekmişsin öyle dedi.
Silverdinden çok zaten ne var evde? Kızarmış ya sağlı sollu.
Ne kızarmış ya?
Taşaklarım.
<laughs>
Ya krem.
Kızartma mı yapıyorsun abi?
Hayır şey avantajı oldu ne olursa olsun. İlk çamaşır artı şort yine bin nebze de olsa koruyor. Ama bacak içleri ve o kısımlar onlar acıdı çok.
Yumurta bir sucuk pişirdi. Ekmeğini bandaya. Grep.
Sucuklu yumurta.
Ekmeğine ye.
Haşlama ama.
Yüpe bir daha şaka yaparsam bu çocuk hep katil de çıkıyor. Garip amına koyayım.
Gudubet herif.
Olayın benimle ne alakası var abi?
Sen bir beddua mı ettin?
Ya.
Ne yaptın lan Yüpe?
Yok be, ben abim öyle şey yapar mıyım?
Oğlum böyle bir durumda beddua ise bana bir şey olmaması lazım.
Bana dökülmesi lazım evet direkt.
<laughs> Yok lan.
<laughs>
Oh.
Şöyle Discord'a baksana.
Sen benim şeyi biliyor musun la? Tuğkan yandığımı.
Nasıl?
Sen görmedin mi?
Yo.
Ah be kardeşim.
Ne zaman yandın ya?
Ne oldu lan?
Bir sene önce falan bir yayında ben de öyle beni nezahat korkuttu da yandım.
Çay mı döküldü?
Bayağı fena. Ben donumu falan çıkardım yayında.
Ha hatırlıyorum.
Az daha banlanıyordu.
Hatırlıyorum lan öyle bir şey. Bayağı kopmuştuk diyor bunlar gülünecek şeyler değil lan. Ya bir de kahveyi yapalı 2 dakika olmamıştı yani. <laughs> Sıkıntı o.
Harbi mi? Bir de yeni mi?
Yeni oğlum
Üf.
Ya tabii yeni yaptı ya.
yeni kahve almaya çıktım aşağı indim zaten. Ya ufak ufak kabarıyor zaten.
Neyse.
Neyse ben şu kahveyi tazeleyeyim geleyim bari.
Bence de git sen bir kahve hak ettin.
Sıkıntı yok abiciğim, sıkıntı yok.